Tevfik Fikret'ten bahsettik. Uzun uzun bahsettik gençler. Tevfik Fikret'te magazinsel bir iki bilgi de verdik. Neydi? Ressamdı gençler. Eşinin kıyafet tasarımlarını da kendisi yapıyordu. Öyle ki bütün İstanbul modasına yön veriyordu. Ve Mehmet Akif Ersoy'la Zangoç Molla Kasım Molla Sırat çatışması vardı gençler. Tarihi Kadim'i yazıyor. Tevfik Fikret Tarihi Kadim'i eleştiriyor Mehmet Akif Ersoy. Safahat adlı kitabında da bir iki tane şiiri var Tarihi Kadim'e laf soktuğu. Ardından Süleymaniye Kürsüsü'nde benzer bir eleştiri yapıyor. Tarihi Kadim'e Zeydi yazıyor Tevfik Fikret. Onun işte o dinsiz ya da zangoç benzetmelerine cevap veriyor gençler. Şimdi Cenap Şahabettin'i konuşacağız. Çok seveceksiniz. Cenap Şahabettin. Gençler, Cenap Şahabettin aslında asıl mesleği ne biliyor musunuz? Tıp doktoru gençler. Kendisi aslında tıp doktoru. Avrupa'ya tıp alanında yüksek ihtisas yapmak için gidiyor. Eğitimini devam ettirmek için gidiyor. Avrupa'ya gittiğinde Charles Baudelaire'in şiirlerini okuyor gençler. Baudelaire hangi akımın temsilcisiydi Ayça? Hatırlıyor musun? Charles Baudelaire. Kötülük Çiçekleri vardı. Değil mi? Hatta ben size hayatından falan da bahsetmiştim. Hangi akımın etkisinde? Sembolizm etkisinde. Ve Cenap Şahabettin kendisi tıp doktoru. Bu etkiden sonra doktorluğu falan bırakıyor. Tamamen şiire yöneliyor gençler. Nasıl? Eğitim almak için Fransa'ya gitti gençler. Eğitim için. Orada gençler sembolik şairlerden etkileniyor. Kim dedik? Charles Baudelaire dedik. Charles Baudelaire'den etkilendi ve şiire yöneldi tamamen gençler. Charles Baudelaire'den etkilendiyse hangi akımın etkisi var tabii ki? Az önce söyledim. Sembolizm etkisi vardır gençler. Şimdi bu Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'i belli kalıplara sıkıştırmanın bir mantığı yok gençler. Şimdi Cenap Şahabettin semboliktir, aha bitti diyemeyiz. Elhan-ı Şita'ya bakıyorsunuz kış ezgilerine gençler. Gayet böyle Parnasizm etkisindedir. Yani kafamızda güzel bir tablo çizer. Kar yağışını anlatır. Ya da Tevfik Fikret Parnasyendir deyip işin içinden çıkamayız. Prometheus'e bakıyorsunuz. Tamamen sembolik bir şiirdir gençler. Onun için sanatçıları bu şekilde sınırlandırmak mantıklı değildir. Ama Cenap Şahabettin ile ilgili şunu söyleyebiliriz gençler. Her zaman sanat sanat için demiştir.
Demiş ve toplumsal konulara duyarsız kalmıştır gençler. Toplumsal konulara ciddi manada duyarsız kaldı. Hatta Peyam diye bir gazetesi var gençler. Milli mücadeleyi eleştirdi. Ya ne gerek var ki diyor. Milli mücadeleyi eleştirdi gençler. Ne gerek var şimdi milli mücadele falan savaşacağız, hiç gerek yok diyor. Böylesine birisidir kendisi gençler. Peki biçimsel olarak nasıl gençler? Şiirlerinde dil çok kapalıdır. Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gayip eylemiş kelebek gibi kar falan böyle. Üf. Çok sanatlı gençler. Şiirlerinde dil kapalı. Halk edebiyatına ölümüne karşı çıkıyor. Halk edebiyatı karşıtlığı vardır. Yani öyle ki hece ölçüsüne Ayşe Fatma ölçüsü işte şey diyor. Halk edebiyatına Ayşe Fatma edebiyatı diyor. Hece ölçüsüne de parmak hesabı diyor. Lan bu ölçümü falan diyor. Bundan dolayı da kendisinden sonra gelecek olan milli edebiyata gençler ciddi eleştiriler yaptı. Hatta gençler milli edebiyatın teorisyenlerinden, kurucularından Ali Canip Yöntem Cenab Şahabettin'e bir sürü cevap verdi. Verdiği cevapları bir kitap olarak topladı. Cenap Bey'le münakaşalarım falan diyecek. Şiirlerinde gençler doğa ve aşk konusunu işledi. Ya bu adam tamamen hani devletin geleceği falan sanatçı bu adam. Tamamen sanata eğilmiş. Sanat sanat için demiş. Onun için de yani işte toplum nereye gidiyor falan bunları hiç sallayan birisi değildir gençler. Serbest müstezatı ve soneyi kullandı. Serbest müstezat az önce söylemiştim. Divan edebiyatı nazım şekli olan müstezatın gençler serbestleştirilmiş hali. Sanatçı kalıpları falan kafasına göre yapıyor. Ve soneyi kullandı. Sone de gençler yine Batı edebiyatından dilimize geçmiş bir nazım şeklidir. Biçimde gençler kusursuzluğu arıyor. Zaten sembolikler neye önem verir? Musikiye çok önem verir gençler. İç ahenk ve musikiye çok önem verdi gençler. Sembolizme göre zaten şiir müziktir. Şiir bir şey anlatmaz, sen ne anlarsan onu anlatıyordur aslında gençler. Bir de süslü nesir örnekleri verdi. Süslü nesir T Osmanlı Edebiyatı'nda gençler gelişen bir nesir türü. İşte süslü nesir, orta nesir, sade nesir falan demiştik. Sinan Paşa'nın Tazarrunamesi var gençler. Süslü nesire çok önemli bir örnektir gençler. Tamam mı? Peki neleri var gençler? Elhan-ı Şita var.
Elhan-ı Şita, kış ezgileri anlamına gelir gençler. Karın yağışını anlattığı şiiri. Az önce dedim ya, bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş falan. Diğerlerini de Tamat'ta topluyor gençler. Şiir kitaplarıdır. Tamat'ta gençler bütün eserlerini topluyor. Bunun yanında Tiryaki Sözler diye Özlü Sözler kitabı var. Tek sade eseri budur gençler. Özlü Sözler kitabı var gençler. Çok sadedir. Bunun dışında zaten sade eseri kesinlikle yok gençler. Tamam mı? Gezi yazısı var. Haç yolunda gençler. Suriye mektupları, Avrupa mektupları var gençler. Suriye mektupları. Avrupa mektupları. Bunların hepsi gezi yazısıdır gençler. Gezi yazısı örnekleridir. Tamam mıdır? Bu kadar gençler. Bir de Yalanla Körebe diye tiyatrosu var. Hadi onu da söyleyeyim. Yalan, Körebe tiyatro eserleri gençler. Siz burada neleri bilmelisiniz? Onun bir sembolik olduğunu unutmayın. Hatta ilk semboliklerimizden gençler. Sonraki dönemde sembolik sayımız çok çok artacak. Eserlerinden de ünitemiz şiir, şiir olduğu için de Elhan-ı Şita'yı ve Tamat'ı unutmayın gençler. Elhan-ı Şita ve Tamat burada çok çok önemli eserleri. Tamam. Şimdi birkaç kişiden daha bahsedelim. Ve Servetifünun şairlerini bitirelim gençler. Kimden bahsedelim? Süleyman Nazif'ten bahsedelim. Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin. Bu ikisini unutmayın. Bu ikisi çok çok önemli gençler. Süleyman Nazif. Süleyman Nazif'te ne etkisi var biliyor musunuz gençler? Mehmet Akif Ersoy etkisi var. Mehmet Akif Ersoy'dan etkilenmiştir. Mehmet Akif Ersoy'dan etkilendi. Klavyem gitti. Mehmet Akif Ersoy etkisi var kendisine gençler. Hatta İstanbul'un işgaline karşı o da duyarsız kalamamış. Bakın Tevfik Fikret neyi yazmıştı? Sis şiirini yazmıştı gençler. O da hemen şu klavyeleri bir düzeltelim. Klavye yamuldu.
Gençler bu arada hiç sesiniz çıkmadı bugün ya. Uyuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz anlamadım. Ha Şükran? Orada mısın?
Buradayım hocam.
Ne yaptın? Niye sesin çıkmıyor? Uyanamadınız mı?
Hocam derse de geç girdim. Uyuyakalmışım da.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Az önce Ayça'ya soru sordum. Ayça'nın da sesi gelmedi. Ayça mayıştı herhalde bir köşede. Kadir?
Yok hocam, benim de kardeşim de yanımda. O yüzden çok açmıyorum mikrofonumu.
Ne yapıyor? Bağırıp duruyor mu o da?
Maalesef.
Kadir? Derslerin müdavimleriyle konuşuyorum bak.
Buradayım hocam.
Gençler klavyem kafayı yedi şu anda. İ'ye basıyorum, soru işareti çıkıyor. Niye böyle oldu? Kesin oradan birisi beddua etti. Nazar orada beddua etti. Sabahın bu saatinde ders yapıyor falan diye. Değil mi?
Hayır.
Bak, İ'ye basıyorum, şey çıkıyor. Aha. Anında yaptım. Haydi bakalım. Öyle kalırsın Nazar işte. Mehmet Akif Ersoy'un etkisi var gençler. Süleyman Nazif'te. Bakın ne dedim? İstanbul'un işgalini eleştirdi. Aynısını Tevfik Fikret de yapmıştı. Neyle yapmıştı? Sis şiiriyle yapmıştı gençler. O da Kara Bir Gün'le yapıyor. Kara Bir Gün şiiriyle İstanbul'un işgalini eleştirdi gençler. İstanbul'un işgalini eleştiriyor. Başka dilde sadeleşmeyi öngörüyor gençler. Dili sadeleştirelim diyor. Aslında Servet-i Fünuncu sayılmaz tam olarak. Çünkü Servet-i Fünuncularda böyle kaygılar yok. Dilde sadeleşme çabası vardır diyelim gençler. Çünkü dili sadeleştirmek o kadar kolay değil. Şiirleri neler var? Gizli Figanlar, Firak-ı Irak. Irak'ta görev yapıyor gençler uzun süre. Irak'tan ayrılması gerekiyor. İşte o eserde bir de Malta Geceleri var gençler.
Maltepe Ceylan. Tamam mıdır? Bu kadar. Yeter. Burada Süleyman Nazif'in trajik bir hayatı var gençler. Çok ciddi ekonomik sıkıntılar çekiyor. Ve yokluk içerisinde ölüp gidiyor gençler maalesef. Bir kişi daha ekleyelim hadi. Eşit ağırlıkçılara özel. Celal Sahir Ozansoy. Eşit ağırlıkçılara özel bir şair daha ekliyoruz gençler. Nedir? Aşk konusunu çok işliyor kendisi. Aşk ve kadın konularını işliyor. Aşk ve kadın konularını işledi gençler. Bunun için kendisine zaten ne diyorlar? Kadın şairi diyorlar gençler. Kadın şair olarak anıldı. Sonraki dönemde hemen Fecr-i Ati'ye geçecek gençler. Fecr-i Ati döneminde hemen Fecr-i Ati'de göreceğiz. Fecr-i Ati'de devam etti gençler. Tamam mıdır? Şiir kitabı var bir tane. Beyaz Gölgeler. Beyaz Gölgeler şiir kitabıdır. Tamam mı? Bakın burada unutmayacağınız Cenab Şahabettin gençler. Unutmuyorsunuz, tamam mı? Süleyman Nezif, Celal Sahir Ozansoy da size bonus. Ama Servet-i Fünun deyince en önemli, en önemli sanatçımız kim gençler? Tevfik Fikret. Ardından hemen Cenab Şahabettin'dir. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Bundan sonraki dersimizde ne yapacağız biliyor musunuz? Fecr-i Ati'ye geçeceğiz gençler. Yani saf öz şiiri konuşacağız sizinle. Sonra milli edebiyat. Bu arada ben sizin derslerinizi kaydediyorum gençler. Sonradan tekrar olarak izlersiniz falan diye. Bazıları ekran görüntüsü alamadım hocam. Yok bilmem ne hocam falan filan. Ders notu da atacağım. Derslerinizi de kaydedeceğim. Nasıl? Size faydası dokunur mu?
Evet hocam tabii ki de.
Geçen yıl da derslerin bazılarını kaydediyordum biliyorsunuz gençler. Sizin derslerinizi de kaydediyorum. Hatta bir tane dersinizi açayım mı?
Açın hocam.
Açıyorum. Ne rezillik. Allah.
Şimdi gençler sizinle neleri konuştuk biz? Tanzimat birinci dönem tekrarı yaptık. Tanzimat ikinci dönemin genel özelliklerini konuştuk.
Ya da şey yapayım böyle ders anlatıyor gibi bunu açayım böyle.
Göz için uyak ve kulak için uyak nedir?
Siz beni derste zannedin.
Bundan bahsettik. Öyle değil mi? Şimdi gençler Tanzimat ikinci dönemi daha iyi anlayabilmek için biz bunu bir şiir üzerinden götüreceğiz sizinle birlikte şimdi.
Hatırladınız mı dersimizi gençler?
Beraber Tanzimat ikinci dönemin ünlü şairlerinden birinin bir şiirini okuyacağız. Bunun üzerine Tanzimat ikinci dönemin yorumunu yapacağız.
Evet hocam.
Denemiş sadece ama daha çok aruz kullanmıştır gençler.
Sınava kadar siz hayatta unutmazsınız.
Sakın 6 yaşında bir 12 yaşında oğullarını kaybediyor.
Çok tekrar ettiğiniz için asla bırakmazsınız da.
Vefat ediyor çocuk.
Hani olur da bazı şeyleri kaçırırsanız tekrarında izleyebilirsiniz.
Talimi edebiyat gençler bir teorik.
Tamam mı?